Merhaba arkadaşlar. Size bugün geliştirdiğimiz KareKod Restaurant menüyü tanıtacağım ve nasıl kullanıldığını hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle karekodrestaurantmenu.com'a giriyorsunuz. Girdikten sonra giriş yap butonuna tıklıyorsunuz. Eğer ki üye değilseniz üye oluyorsunuz. Buradaki forma bilgilerinizi girip kaydınızı tamamlıyorsunuz. Üyeyseniz eğer giriş yapıyorsunuz. Şimdi giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada şube ekle butonuna basıyorsunuz. Ve şubenize giriyorsunuz. Herhangi bir şube ismi yazabilirsiniz. Mesela ben Kemeraltı şube diyorum. Telefon 232 232 232 bir numara girebiliyorsunuz. Burada adresinizi girebilirsiniz. Bu bilgileri hani çok böyle detaylı yazmasanız da olur. Yazabilirseniz de siz bilirsiniz. İleride belki kullanılabilir bu özellikler. Çünkü paket servis gibi özellikler de eklenecek buna. Şehrinizi seçin. Masa sayınızı belirtin. Burada logonuzu seçebilirsiniz. Ben şu an seçmeyeceğim. Ama logonuz varsa eğer onu seçimini yapın. Kayıt diyorum. Kayıt dedikten sonra bakın buraya menü oluştu. İşlemlere tıklıyorum. Menünü oluştur diye bir seçenek var. Burada bakın dil seçenekleri var. Ben ilk önce Türkçeyi seçiyorum. Siz de ilk önce Türkçeyi seçin. Sonra dil kopyalama özelliği var. Türkçeden İngilizce çeviri, İspanyolca, Rusça, İtalyanca, Fransızca ve Almanca olarak kayıt yapabilirsiniz. Türkçeyi seçtim. Kaydet dedim. Kaydet dedikten sonra sistem bana burada kategori önerilerinde bulunuyor. Eğer ki sizde bu kategoriler mevcut ise, şurada gösterdiğim kategoriler mevcut ise bunları seçebilirsiniz. Mesela bende kahvaltı mevcut, çorba mevcut, kebap var, meze var, salata var, dürüm var, makarna var. Buraya kategorilerimi otomatik ekliyor. Kategorileri kaydet deyince bunu sizin menünüze kaydediyor. İsterseniz kopyalaya diyerek bu oluşturduğunuz kategoriyi çoğaltabilirsiniz. Böyle bir seçenek mevcut. Ürünlere tıklıyorsunuz sonra. Yeni ürün ekliyoruz. Kahvaltı mesela. Eğer ki yandaki hazır kategorilerden seçtiyse de sistem size o kategoriye göre ürün önerisinde bulunacak. Eğer yeni bir kayıt yaptıysanız öneride bulunmayacak. Yani demek istediğim bu. Bakın kahvaltıyı seçtim. Kahvaltıyla alakalı olabilecek öneriler. Eğer bunlar tabii yoksa özelde yazabilirsiniz. Mesela bende kahvaltı tabağı var. Bir açıklama yazacaksanız yazıyorsunuz. Fiyatını belirtiyorsunuz. Görseli varsa görselini seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz.
Kaydettikten sonra ikinciyi böyle kaydediyoruz. Bakın. Bu şekilde. Geri geliyorsunuz. Başka mesela çorbalara gideceğiniz. Çorbanızı kaydediyorsunuz. Aynı bakın size sistem öneriyor. Ama eğer ki yandaki kategoriyi seçtiyseniz, aksi takdirde öneri bulunmuyor. Kendiniz manuel yazmanız lazım. Ben sallıyorum rakamları, her şeyi. Şimdi böyle bu şekilde tek tek tüm ürünlerinizi belirtiyorsunuz. Bunu belirttikten sonra tekrardan ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. QR kod oluştura tıklıyorsunuz. Size sistem bakın şurada QR kodunuz, yani menünüzün QR kodunu çıkartıyor. Ve baskı formatları veriyor size. Burada logo alanı var. QR kodun yerleştirileceği alan var. Bunu indirip QR kodla birlikte matbaacınıza verip bastırabilirsiniz bu sticker'ı. İsterseniz masanıza, isterseniz peçeteliğinizi, isterseniz başka bir stand yaparsınız. Siz bilirsiniz. Burada özgürlük tamamen size ait. Restoranınızda nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdiden iyi günler dilerim. Bu size yaptığımız ücretsiz bir yazılım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.